Ucuz Haber'den herkese iyi akşamlar. Gündeme bomba gibi düşen bir haberle açıyoruz yayınımızı. Avokadoya karşı şekerli yoğurt tartışması bir ailenin sonunu getirdi. Haberin detaylarını almak için olay yerindeki arkadaşımız Hasan Karakurt'a bağlanıyoruz. Hasan, beni duyuyor musun Hasan? Hasan, neler oldu? Haberin detaylarını senden öğrenebilir miyiz?
O bu ay ne kadar yattı sana?
Hasan duymuyor galiba.
Maaş?
Hasan?
Ama az yattı galiba ya.
Evet.
Mesai falan mı vermiyorlar bunu? Ne yapalım?
Hasan, neler oldu? Bize aktarabilir misin?
Zaten sigortayı da gerçek. Evet. Evet Zeynep, seni duyuyorum şu an. Olay tam olarak burada gerçekleşti. Olay mahalli burası. Bebek, söz konusu vahşete tanık olan bebek tam burada oturuyordu. Kayınvalide, kameraman arkadaşım gelsin lütfen. Kayınvalide burada her zaman yaptığı gibi annesinden, bebeğin annesinden gizli yoğurdun içine şeker kattı. Daha sonra oturmakta olan bebeğe kaseyle birlikte getirip yoğurdu verdi. Ancak atladığı bir şey vardı. Bebeğin annesi daha önce kayınvalidesinin bebeğe şekerli yoğurt verdiğinden şüphelendiği için, kameraman, lütfen böyle gelsin kameraman arkadaşım. Evet. Şüphelendiği için bebeğin annesi kapının arkasından olanı biteni gizlice izliyordu. Gelin olayı görür görmez dehşete kapıldı ve yanında sakladığı avokadoların bir tanesini kayınvalideye fırlattı. Gelinin fırlattığı avokado, kameraman arkadaşım böyle gelebilir lütfen. O sırada tam bebeğin ağzına birinci kaşığı vermiş olan kayınvalidenin alnına isabet etti. Alnına isabet eden avokado ile sersemleyen kayınvalide geriye doğru yalpalamaya başladı. Kayınvalidenin yalpalamasını fırsat bilen gelin, böyle gelin lütfen. Diğer sakladığı avokadoyu çıkarıp kayınvalideye öldürücü darbeyi vurdu. Zaten sersemlemiş olan kayınvalide ikinci avokadonun da kafasına çarpmasıyla olduğu yere yığıldı. Yığılırken yanlışlıkla eli fırın kapağının tutamaçına geldi ve tutamaç kendiliğinden açıldı. Kayınvalide yanlışlıkla tamamen fırının içine girdi ve eliyle çıkış yolu ararken fırının açma düğmesine bastı ve yanlışlıkla 250 derece sıcaklığına getirdi. Fırında kavrulurken oğlunun yetişmesiyle kurtarılıp hastaneye kaldırılan kaynana Şekerli yoğurt bebekler için elzemdir dedi. Evet, olay yerinden aktarabileceklerimiz bu kadar Zeynep.
Teşekkürler Hasan.
Sen kaç saat mesai yaptın bu ay?
Ülke bu haberle ikiye bölündü.
Oğlum.
Avokadoya karşı şekerli yoğurt tartışması. Ve biz de saatlerimiz 12'yi gösterdiğinde Ucuz Yorum programında konunun uzmanlarıyla bunu tartışacağız. Şimdilik Ucuz Haber'den iyi akşamlar.